Küçük iyilik noktası. Benim adım Nokta ama sıradan bir nokta değilim. Ben küçük iyilik noktasıyım. Daha önce hiç iyilik noktasına rastlamamıştım. İyilik noktası da ne demek? İyilik noktasının sırtı yapışkandır. Sırtımın yapışkan olmasının sebebi iyiliğin size de yapışmasını sağlamaktır. Vay canına! Pek çok rengim var. Çünkü beni ne kadar kolay tespit ederseniz iyi olmak o kadar kolay gelir aklınıza. Her iyi davranışınızda sizin kalbinize ve başkalarının kalbine bir kat daha mutluluk eklendiğini biliyor muydunuz? İkiniz de iyi seçimler yapabilme gücüne sahip olduğunuza göre işe iyi davranmayı seçmekle başlayabilirsiniz. Bazen iyilik yapmayı hatırlamak zordur biliyorum. İşte bu yüzden buradayım. Tek yapmanız gereken elinize bir nokta yapıştırmak. İşte böyle. Bundan sonra beni her görüşünüzde iyi davranmayı hatırlayacaksınız. Oh, çizemiyorum. Yaptıklarım çok kötü görünüyor. Tüm büyük sanatçıların işe bir karalamayla başladığını biliyor musun? Şimdiden işe yaramaya başladı bile. Birisi üzgünken onu yüreklendirici sözler söylemen harika. Unutmayın, birine destek olmak iyi davranmaktır. Dinozorunla oynayabilir miyim? Tabii ki, izin aldığın için teşekkürler. Oyuncaklarınızı paylaşmanız ne güzel. Unutmayın, paylaşmak iyi davranmaktır. Yalnız olan birine selam vermek de iyi davranmanın yollarından biridir. Unutmayın, sevecen olmak iyi davranmaktır. Çok yalnızım. Merhaba, oyun oynayalım mı? Bir şey isterken lütfen demek iyi davranmanın en kolay yollarından biridir. Unutmayın, nazik olmak iyi davranmaktır. Biraz su alabilir miyim lütfen? Bazen iyi davranmak zordur. Mesela yanlışlıkla bir şeyi kırdığınızda, ama aslında böyle anlar iyi davranmak için mükemmel fırsattır. Unutmayın, özür dilemek iyi davranmaktır. En sevdiğim pembe boya kalemim. Boya kalemimi kırdığım için özür dilerim. Bilerek yapmadım. Yardıma ihtiyacın var mı? Evet, lütfen. Ne mutlu ki o an sana yardım eli uzatacak biri vardı. Unutmayın, yardım etmek iyi davranmaktır. Ortalığı dağıtmak her zaman eğlencelidir ama sonrasında toplamak zor olabilir. Unutmayın, etrafı toplamak iyi davranmaktır. Sıra beklemek zor olabilir ama beklerken sinirlenmemek iyi davranmanın harika yollarından biridir. Unutmayın, sabırlı olmak iyi davranmaktır. Hadi sen de küçük bir iyilik noktası seç ki sana iyi davrandığını hatırlatsın. İyi davranmayı hatırlatsın. İyi davrandığın her güne bir nokta çiz. Hafta boyunca iyi davranabilir misin? Bugün hiç iyi davrandın mı?